Herkese merhaba, ben Açelya, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nedense her zaman kullandığım mikrofonu elime alasım geldi. Görüntüsü hoşuma gitti. Bugün hem haftalık planımızı yapacağız, hem Ocak ayında neler yaptık biraz onlardan bahsedeceğiz, hem de Şubat ayına hazırlık yapacağız. Bir de sizin hedefleriniz hakkında da konuşacağız. Geçen hafta hedeflerim videosunda sizin hedeflerinizi de merak ettiğimi söylemiştim. Bir sürü mesaj atan oldu. Onları da böyle videonun ortalarına doğru veya sonlarına doğru açıp tek tek okuyacağım. Bu arada küçük bir not düşmek istiyorum. Bu kanalın üyeliklerini açtım. Açıp açmama konusunda çok kararsızdım. Ama şöyle bir şeye karar verdim. Hiçbir videomu, hiçbir içeriğimi o üyeliklerin arkasına saklamayacağım. Sadece böyle kanala biraz daha destek olmak isteyen olursa diye 3 aşamalı üyelik açtım. Aşağıdan göz atabilirsiniz. Birinci aşamaya çok tatlı emojiler ekledim. Eklerken de çok eğlendim. Neyse, ben şimdi diğer kamerayı ayarlayıp kendime bir çay koyup geliyorum. Siz de o sırada her zamanki gibi çayınızı kahvenizi kapıp gelin. Ben kahvaltı bile yapmadım. Bu arada saat 8.30'da uyandım bugün. Benim zaten en büyük 2025 hedeflerimden bir tanesi sabah rutini oluşturup güne daha erken başlamaktı. Onu bugün Gaye sayesinde yapmış oldum. Bu arada Sims 1 ile Sims 2 tekrar, bir dakika, kettle kapatmayı unutmuşum. Arkadan kettle'ın sesi gelmesin. Sims 1 ve Sims 2 tekrar satışa sunuldu ve ben bu konuda çok heyecanlıyım. Sadece sanırım ayrı ayrı satılmıyorlar şu anda. Bundle olarak gördüm ve bundle 40 dolardı. O yüzden henüz alamadım. Ama ilk fırsatta alacağım çünkü içinde başta 40 dolar çok fazla gelmişti bu arada bana. Ama içinde hem Sims 4'ün 2 tane kiti var, hem Sims 1 ile Sims 2'nin bütün var olan paketleri var. O yüzden çok da fena bir fiyat sayılmaz. İlk fırsatta alacağımı düşünüyorum. Hatta Kick'te yayın yapmaya başlarsam belki beraber oynarız. Sizin favori Sims oyununuz hangisi? 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü? Yorumlara yazın. Hemen şöyle hızlıca geçen haftanın son halini göstereyim. Son 2 haftadır stickerlarımızı kedi temalı seçiyorduk. O yüzden bu hafta bambaşka bir şey yapmak istiyorum. Şöyle hemen pencil board'umuzu bu haftaya takalım. Bir de Ocak ayı ajanda turunu buradan göstermiyorum. Zaten sürekli takip edenler biliyorlar ama tam bir turunu Instagram'da Reels olarak paylaşacağım bugün. Oradan da beni takip etmek isteyen olursa diye ekrana Instagram hesabımı yazarım. Bu arada şöyle arka sayfalarda da ne durumdayım onu da bir göstermek istiyorum. Ocak ayı benim için verimli bir ay değildi. Verimli olduğum tek konu kitap okumaktı. Burada bir değişiklik yok zaten. Wishlist'imi doldurmaya başladım. Hatta şimdiden ikinci sayfayı yarıladık bile. Bir de bu yıl okuyacaklarım listesini uzatmaya başladım. Şuraya içimdeki müziği ekledim mesela. Arka sayfayı da hazırladım. Oradan devam edeceğim. Çünkü dediğim gibi planladığımdan biraz daha fazla kitap okuyorum. Anayurt Oteli'ni buraya girmişim. Zaman durdurmanın yollarını girmişim. Diğerlerine henüz girmemişim. Bu arada bu cuma zaten Ocak ayında okuduklarım diye bir video koymayı düşünüyorum. Burayı da boyamamışım mesela. Bu ay sadece The Good Place'i izledim. Onun dışında bir şey izlemedim sanırım. Şu anda 4. sezonda mıyım ya da 3. sezonun son bölümünde de olabilirim. Bir yandan oturup bir günde bitiresim var. Bir yandan da dünyaya çok bağlandığım için, o karakterlere çok bağlandığım için zaten dediğim gibi daha önce izlediğim bir diziydi ama bitirmemiştim. Yine aynı sebeple bitirmemiştim muhtemelen. Karakterlere çok bağlandım, o yüzden bir yandan da bitirmek istemiyorum. The Good Place'i izlemediyseniz mutlaka izlemenizi öneririm. Benim çok sevdiğim bir dizi. Neyse, gelelim bu haftaya.
Cetvelimizi, sticker cımbızımızı ve stickerlarımızı çıkaralım. Aslında geçen hafta bir dakika göstereceğim. Kawaii Studio'dan gelen şu iki sticker sayfasını kullanasım var. Sonbahar temalı diye düşündüğüm için kullanmamıştık geçen hafta ama bence bal kabaklarını kullanmazsak sorun olmaz. Hemen şöyle şundan başlayalım hatta. Nerede sticker cımbızım? Şunları da kenara alayım. Mesela şununla başlayabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Çok hoşuma gitti nedense. Bu sağdaki küçük takvimi güzel kapatır aslında. Buraya yapıştırabiliriz. Ve şu mantar karakterden elinde kendi kadar kupa taşıyan versiyonu da kullanmak istiyorum. Onu da çıkaralım. Bunu da bence sağ sayfada sol üst tarafa bir yere yapıştırabiliriz. Bugün yine hızlı karar veriyorum maşallah bana. Yine aynı sayfada şöyle küçücük mantarlar da var. Bunları da sol tarafa bir yerlere serpiştirebiliriz bence. Ve şu an fark ettim ki sol tarafa çizgilerimizi çekmeyi unutmuşuz. Hemen onu yapalım. Şunu tekrar buraya bir yere yapıştırıyorum. Parker kalemimi yine çıkarttım. Şöyle hemen çizgilerimi hızlıca çekeyim. Bu arada bu düzenimden yakın zamanda sıkılacakmışım gibi geliyor. Şu uç tarafını biraz bozdum ama neyse önemli değil. Geçen hafta şunu kullanmak çok hoşuma gitti bu arada. Üstüne no sugar yazdım. Geçen haftayı tekrar gösteremeyeceğim şu anda. Neyse. Üstüne no sugar yazdım. Kaç gün uyuyabildin diye sorarsanız 4 gün mü uyudum? Evet, 4 gün uyuyabildim ama olsun. Bu hafta da yine bence bu renk fena olmaz. Ne diyorsunuz? Bu hafta da yine öyle bir şey için kullanabiliriz bence. Cımbızım nerede? Bir dakika, aslında yeşil yerine şu kırmızıyı mı kullansak? Kırmızı mı bu turuncu mu? Tam çözemedim ama açık kırmızıya benzettim ben. Hadi bunu çıkaralım. Bunu da şöyle şuraya yapıştırabiliriz bence. Şu küçük mantarlara tekrar döneceğim bir de. O kadar küçükler ki. Belli bile olmuyor gibiler ama çok hoşuma gitti. Şunu da yapıştıracağım bir yere. Gelelim şu diğer sticker sayfasına. Buradan kupayı kullanabiliriz. Belki çaydanlığı. Geçen hafta da çaydanlık kullanmıştık ama ben çok çay içen bir insanım. O yüzden bence mantıklı. Bir de belki mumla mektupları kullanırız. Kupayı çıkaralım önce. Kupayı şöyle perşembe gününde bir yere yapıştırabiliriz diye düşünüyorum. Perşembe günü çok yüksek ihtimalle Aysun'la buluşup bir şeyler içeriz zaten. O yüzden mantıklı oldu bence. Şu mumu da çıkaralım. Mumu da şöyle bugüne bir yere yapıştırmayı düşünüyorum. Bir de sanırım çaydanlığı da bir yere yapıştıracağım. Çünkü gözüm böyle turuncu kırmızı bir şeyler aradı. Bunu da şöyle cumartesi gününe yapıştıracağım. Şimdilik bu kadar sticker yeter. Gerçi mektupları da bir yere yapıştırmak istiyorum ya. Bir dakika, onu da çıkarayım. Onu da şöyle şu küçük mantarın yanına yapıştıracağım. Tamam, bu kadar sticker yeter. Gelelim haftalık planımıza. Bu arada zebra eyelinerlarımı da çıkartacağım. Orada bir tane bu haftaya uyacağını düşündüğüm bir renk vardı çünkü. Şu en sağdaki renk başlıkların altına bence çok güzel olur. Hemen şöyle arkadan nasıl göründüğüne de bir daha bakalım. Evet, bence tam doğru renk. Hemen çıkarıyorum. Şu sağ üstte hemen bir çizgi çekelim. O kadar kötü çektim ki size anlatamam. Orayı kapatasım geldi o derece. Bir dakika, orayı kapatabileceğim bir şey var mı? Hemen bir bakacağım. O kadar ince uzun bir sticker'ım olduğunu da hiç sanmıyorum. Şu dosyaya bakacağım hızlıca bir. Orayı kapatabilecek tek şey şu ama bununla kapatacağımıza öyle kalsın daha iyi. Neyse, kaldıralım bunları, öyle kalacak artık, yapacak bir şey yok.
Bu arada şuradaki meeting sticker'ını da yapıştıralım mı? Bu arada meeting biraz toplantı demek oluyor gibi ama ben böyle buluşmalarımda da meeting'i kullanıyorum. Buluşma, toplantı ikisi için de kullanılabilir bence. Hemen çıkartacağım onu da. Şöyle perşembe gününe yapıştırayım. Şuraya da weekly to do yazıp başlayalım. Aslında sol sayfayı çok sevdim ama sağ taraftan o kadar emin değilim. Belki doldurdukça güzelleşir. Şimdi bugüne hemen önce bir video çekimi yazalım. Bugün gerçekten bende bir şey var. Bu sefer de arka sayfadaki sticker'a takıldığım için berbat yazdım. Parantez içindeki plan with me yerini kapatacağım bir şeyle. Bu haftaya çok fazla sticker yapıştırmış olduk ama neyse. Aa, şurayı neyle kapatabilirdik şimdi buldum ama artık kapatmayacağım sanırım. Bununla kapatabilirdik yine Kawaii Studio'nun stickerlarından. Niye hiç aklıma gelmediyse buraya bakmak. Unutmuşum böyle burada ince uzun stickerlar olduğunu, neyse. Kedi kullanmayacağımı söylemiştim ama sanırım oraya bir tane kedi yapıştıracağım. Yapacak bir şey yok. Orayı kapatmazsam çok gözüme takılır çünkü. Video çekiminden sonra bir de Reels çekeceğim. Onu da yazayım. Bence bugün erken uyandığım için böyleyim. Bana kızmayın. Hemen video editi de yazalım buraya. Bir de geçen hafta boyamam gereken bir mekan vardı. Hafta sonu boyarım diye düşünmüştüm ama boyayamadım. Onu boyarım bugün. Onu da yazayım. Sağ tarafa da yemekle ilgili bir şeyler yazabiliriz her zaman gibi. Bugün aslında bir çorba yapsam iyi olur. Onu yazalım. Bu arada her şeye intoleransım olduğu için benim içebildiğim iki tane çorba var. Normalde mercimek çorbasını da çok severim ama mercimeğe intoleransım var. Sadece yayla çorbası ve şehriye çorbası içebiliyorum. O yüzden sadece o ikisini yapmayı biliyorum. Diğerlerini öğrenmeye tenezzül bile etmedim. O yüzden şehriye çorbası yazacağım. Şimdi gelelim salı gününe. Salı günü yine böyle erken kalkmayı başarabilirsem sabah ilk iş birazcık bu hafta Sims videosu çekmeyi düşünüyorum yabancı kanalıma. Onunla ilgili script hazırlarım diye düşünüyorum. Onu yazalım. Hatta aynısını çarşambanın sabahına da yazacağım. Çarşamba günü de buluşmadan önce onu hemen çekerim diye düşünüyorum. Bu sefer çekmesi uzun sürmez scriptli olduğu için. Normalde videolarımda script hazırlamıyorum. Ama bu video birazcık farklı bir konsept olacak. O yüzden script hazırlayacağım. Perşembe gününe hemen yazayım Simzelia için video çekimi diye. Bu kanala başladığımdan beri orayı ihmal ediyorum zaten. O yüzden hazır bir şeyler çekesim varken çekeyim dedim bu hafta. Şu meeting sticker'ının altına da Aysun'la buluşma yazalım. Hatta direkt şöyle Aysuncuğum yazacağım. Biraz karışık ilerliyorum farkındayım ama cuma gününe de video çekimini yazalım. Bu kanalın videosunu çekeceğim çünkü. Ocak ayında okuduğum kitaplarla ilgili bir yorum yapacağım bir video çekmeyi düşünüyorum. Aklınızda başka bir şey varsa yorumlara yazarsınız. Şöyle parantez içinde hatta Ocak ayında okuduklarımı yazayım. Tamamdır. Gelelim tekrar salı gününe. Salı günü yaptığım projenin renk paletini belirlesem iyi olur. Onu yazayım. Bazen çizimleri yapıyorum yapıyorum. Hatta çizdiklerimi böyle rastgele renklerle de boyuyorum. Renk paletini de sona bırakıyorum. Böyle olunca ekstradan iş çıkarmış oluyorum kendime. Bunu neden yapıyorum bilmiyorum ama bu sefer de öyle oldu. Bazen renk paleti belirlemek zor oluyor. Aa, bugüne bir şey daha yazacaktım ama bugünü full doldurmuş olduk. Umarım başka bir şey çıkmaz. CV'mi düzenleyecektim bugün, onu da yazalım.
Çarşamba günü de akşam bir aksilik olmazsa yemekten sonra Gaye'ye çaya gidelim diye düşünüyorum. Gaye'yi de çok özledim. Bayağıdır görüşemedik. Bu sabah beni uyandıran da oydu bu arada. Normalde bugün gidecektim ama arabayı servise verdik. Ve tahminen çarşamba alabilirsiniz demişler. O yüzden çarşamba arabayı alırsam akşam oraya giderim diye düşünüyorum. Onu yazalım. Onun dışında salı ve çarşambaya aslında bu hafta elimdeki projeyi bitirsem çok iyi olur ama bitirebilir miyim bilmiyorum. Salı ve çarşambaya çizimle ilgili bir şeyler daha yazabiliriz. Şöyle salı gününe mekanlardan birini bitir yazacağım. Çarşamba gününe de ötekini bitir yazacağım. En azından dene yazdım parantez içine de. Hafta sonu aslında projeyi bitir gibi bir şey yazabiliriz ya da bir deadline yazabiliriz bir güne. Ama dediğim gibi ondan henüz emin değilim. O yüzden cuma akşamına da çizimle ilgili bir görev verip sağ tarafa geçeceğim. Bu arada yaptığım işle ilgili çok fazla soru alıyorum. Tavsiyen var mı diyenler oluyor. Çok fazla tavsiye verebilecek bir konumda değilim. Çünkü işim birazcık elimden kayıp gidiyormuş gibi hissediyorum yapay zeka yüzünden. O yüzden birilerinin de hayallerini yıkmak istemiyorum. Size verebileceğim en büyük tavsiye, bu arada ilaç vaktim gelmiş. Hala antibiyotik kullanıyorum ama bir mola vermem gerekecek. Size verebileceğim en büyük tavsiye olabildiğince çizdiğiniz her şeyi, tasarladığınız her şeyi sosyal medyada paylaşmanız. Instagram, TikTok, YouTube, Fiverr, Behance bulabildiğiniz bütün platformlarda bir portfolyonuzun olması gerekiyor. Ama maalesef insanlar artık biraz daha yapay zekayı tercih etmeye başladılar. Hem daha hızlı hem daha ucuz olduğu için. Artık kitap kapaklarında bile yapay zeka çizimleri görüyorum ve insanlar bunun yapay zeka çizimi olduğunu bile fark etmiyorlar. Ve bu durum gerçekten beni çok üzüyor. Şu anda ben bir çizer olarak hangisi yapay zeka, hangisi değil aşağı yukarı anlayabiliyorum. Ama yakında ben bile anlayamayacağım. O noktaya geliyor yapay zeka. Evet, ilacımı içtim geldim. Hemen dediğim gibi şuraya karakterlerin yarısını bitir yazacağım. Sağ tarafa da hemen aklımdaki birkaç şeyi hızlıca yazıp planlamayı burada bırakacağım. Sizin mesajlarınızı okumaya başlayacağım. Bu hafta Instagram'a en az 2 tane Reels çekmek istiyorum. Onu yazalım hemen. Onun dışında bu arada şuraya yine no sugar yazabiliriz bence. Onu yazayım. Bir de bir tane yuvarlak kek kalıbı sipariş etsem çok iyi olur. Onu da yazıp planlamamızı burada bırakacağım. Bu haftanın görünümü bu şekilde böyle farklı bir şey olmuş oldu. Yine haftaya bitmiş halini zaten planlama videomuzun başında gösteririm. Hemen diğer kameraya geçip mesajlarınızı açıyorum. Önce Dilara ile başlamak istiyorum. Bu arada bir yandan tablete bakacağım okumak için. Dilara bize direkt ajandasında hedeflerini yazdığı yerin fotoğrafını atmış. Bayıldım bu arada. En az 3 farklı şehir gezmek, 25 kitap okumak, 35 film izlemek, 15 dizi, anime izlemek, yurt dışına çıkmak, konsere gitmek, 3 tiyatro, opera, baleye gitmek, ajandamı düzenli kullanmak, kilo almamak, kilo almamak benim de hedeflerimden bir tanesi olabilir. Kendimi daha çok sevmek çok güzel bir hedef bu arada. Daha çok spor yapmak. Hedeflerimiz biraz benziyor yalnız. Bu arada bu stickerları nereden aldın? Hemen bana Instagram'dan yazıyorsun Dilara. Diğer isme geçiyorum. Biraz hızlı hızlı geçeceğim çünkü herkesinkini okumak istiyorum. Nilay mesaj atmış. Demiş ki benim de yıllık hedeflerim bu sene fazla 17 kilomu vermek, en az 5 yayınlanmış makale sahibi olmak ve tezi bitirebilmek. Çok güzel bir hedef bence. Bu arada akademik çalışma demişken ben hala yüksek lisans yapmadım.
Birazcık mühendisliğe dönsem mi diye kafamda düşünceler olduğu için bu yaz ALES'e hazırlanmayı düşünüyorum. Yani çok fazla hazırlanamam muhtemelen, o kadar vaktim olmaz. Ama biraz birkaç tane ALES kitabı alırsam test çözerim diye düşünüyorum. Seneye benim de hedeflerimden bir tanesi yüksek lisansa başlamak olabilir. Diğer mesaja geçiyorum. Tuana Schengen vizesi almak demiş. Kolay gelsin. Daha önce yurt dışına çıktıysan daha kolay veriyorlar muhtemelen ama çıkmadıysan biraz zorlaştırdılar diye biliyorum. Randevuları bile geç verebiliyorlarmış. Umarım sen kolay bir şekilde alabilirsin. İsmini vermek istemeyen bir seyircimiz maça girmek demiş. Maçtan kastı karate maçıymış bu arada. Ben anlamayıp sormuştum çünkü. Biz ablamla küçükken karate öğrenmeyi çok istemiştik ama nedense, gerçekten neden hakkında hiçbir fikrim yok. Babam izin vermemişti. Ceren, kuzenim Ceren, sağlık, huzur, mutluluk, aşk, para, şans demiş. Hepimizin en büyük hedefi ve dileği bu bence. Çok güzel bir hedef bu arada. Elif senin gibi bir ajanda tutmaya başlamak demiş. Elif çok tatlısın ya. Başlarsan mutlaka bana fotoğraf at. Yani benim gibi tutmak zorunda değilsin bu arada. Ben zaten başkalarının ajandalarına konuk olmak istiyorum bu kanalda. Etrafımda bu tarz şeyler çok duyuyorum çünkü ama hiç önemi yok. Gerçekten nasıl kullandığınızın hiç önemi yok. İşinize yaradığı sürece. Berkay 3 dil öğrenme hedefimi tamamlamak demiş. Bu arada Berkay ilk takipçilerimdendir. Hangi dilleri öğrenmek istiyorsun belirlediysen onları da bana Instagram'dan mutlaka yaz Berkay. Ablam yazmış uyumak. Yeğenim Asya'dan arada bir bahsediyorum, biliyorsunuzdur belki. Yeni bir yaşına bastı ve çok fazla uyuyan bir bebek değil. O yüzden ablamın bu yıl için tek hedefinin uyumak olmasını anlayabiliyorum. Kolay gelsin ablacığım. Umarım en kısa zamanda uyku düzeninizi oturtabilirsiniz. VB Melek, Warner Bros diye isim geldi bu arada. Melek'tir diye tahmin ediyorum ismi. Hukuk kazanmak demiş. Bu arada yeri gelmişken bu yıl sınava hazırlanan herkese bol şans dileyelim. Ben de büyük bir ihtimalle ALES'e hazırlanıyor olacağım. Kuzenim Alaz termoyu geçmek yazmış. Kendisi şu anda İtalya'da mühendislik okuyor. Umarım bu dönem termoyu geçebilirsin Alazcığım. The Whaley çizim yapmaya devam etmek ve ihtiyacım olmayan eşyalardan kurtulmak demiş. Benim de gerçekten büyük bir ayıklama yapmaya ihtiyacım var. Yaptığın çizimleri bizimle paylaşırsan çok mutlu oluruz bu arada. İstersen kanalımda da paylaşırım. Belki seni de çizim yapmaya devam etmek için teşvik etmiş oluruz. İsmini vermek istemeyen başka bir seyircimiz daha fazla kitap okumak demiş. Benim de bu yıl hedeflerimden bir tanesi buydu biliyorsunuz ki. Furkan, kariyer, istediğim sertifikalar, Avrupa vizesi, spor ve sanat alanında etkinlikleri arttırmak demiş. Furkancığım istediğin sertifikaları almak senin elinde diye düşünüyorum. Onu kolay halledersin. Avrupa vizesi konusunda bol şans diliyorum. Ve çok güzel hedefler koymuşsun. Umarım hepsine çok kolay bir şekilde ulaşabilirsin. Kara Kalem alt tire bir hayran bu yıl en az 30 kitap okumak, çizim hesabına daha fazla post atmak demiş. Bu arada <laughs> elim de yoruldu. Kitap okuma hedefi olanlar için söylüyorum. Okumayı belirlediğiniz kitaplar varsa aşağı yorumlara yazın ki biz de sayenizde belki listemize eklemeler yapabiliriz. Çizim hesabın konusunda da buradan sana yardım edecek insanlar olduğuna inanıyorum. Umarım hedeflerine güzel bir şekilde ulaşabilirsin. İsmini vermek istemeyen başka bir seyircimiz 28 neredeyse yaşım, sıfır bilgim olsa da ehliyet bu seneki kesin hedefim inşallah demiş. Ehliyet konusunda gerçekten kurslar çok güzel yönlendiriyorlar ve çok güzel öğretiyorlar. O yüzden hiç endişen olmasın. Kolay bir şekilde alabileceğine eminim.
Letter Delion selamlar, ben bu yıl hedeflediğim bölüm ve üniversiteye gitmek istiyorum. Şimdilik tek büyük hedefim bu demiş. Hedeflediğin bölümü de merak ettim bu arada. Paylaşmak istersen Instagram'dan seninle bir konuşuruz. Tutku, yeme bozukluğumu yenmek, daha fazla sinemaya gitmek, dikiş makinesi almak demiş. Daha fazla sinemaya gitmek benim de hedeflerimden bir tanesiydi biliyorsunuz. Dikiş makinesi almak da çok tatlı bir hedefmiş. Yeme bozukluğunu da umarım en kısa zamanda yenersin. Elofish, her yazar için öznel yazılar yazıp değerlendirme yapıyorum. O kişinin kitaplarının tamamını okuyorum. Bu yazar değerlendirmelerini birleştirip bir kitap haline getirmek istiyorum demiş. Çok güzel bir hedef. Eğer kitap haline getirirsen de bu kanalın sana destek olacağına emin olabilirsin. Kübra, ben bu sene hedef koymadım çünkü koyduğum hedefleri yapamayınca kendimi aşırı başarısız hissediyorum ve sene sonunda modum moralim bozuluyor ve stres yapıyorum demiş. Çok haklı bir sebep ama çok ufak hedeflerle başlayabilirsin. Gerçi herkes hedef koyacak diye bir şey tabii ki de yok. Hedef koymanın amacı zaten kendimizi daha iyi hissetmek, o hedefleri yapmak için daha çok çabalamak. Bu sende ters tepiyorsa yapmamak evet daha mantıklı. Sevgili Zimrişi Simay, hayatta kalmak demiş. Ne de güzel demiş. Gerçekten maalesef bu ülkede hepimizin koyabileceği en büyük hedeflerden bir tanesi bu diye düşünüyorum. Esma, YouTube'a başlamak ve sticker tasarımı yapmak. Her ikisini de yapıyorum ama paylaşmaktan korkuyorum demiş. Hemen hemen benimle paylaşıyorsun. Hiç kimseyle paylaşmasan da benimle paylaşıyorsun. Ben seni gaza getiririm. Ama YouTube konusunda şunu söyleyeyim. YouTube gerçekten sabır isteyen bir iş. Eğer sabırsız bir insansanız baştan bu işe girmeyin derim. Gerçekten uzun form video çekmek düşünüldüğü kadar kolay değil. Hem çekmesi daha uzun sürüyor hem editlemesi daha uzun sürüyor. Ve bazen karşılık alamayınca, YouTube gerçekten çok para veren bir platform değil çünkü. Bazen karşılık alamayınca eğer amacınız hele de para kazanmaksa sizi demotive edebiliyor. Ben o yüzden bu işe girerken amacım para kazanmak değil dedim kendime. Gerçekten sevdiğim şeyleri insanlarla paylaşmak istiyorum. Bu bana bir süre yetecek diye düşündüm. Tabii ki de hayatımı idame etmem için para kazanmam gerekiyor ama onu başka şeylerle yapmaya çalışıyorum. Benim kanalım para kazanması yeni açıldı sayılır ve 1000 izlenmeye 15-20 lira civarında bir şey veriyor. O yüzden gerçekten amacınız sevdiğiniz şeyleri insanlarla paylaşmaksa, bu tek başına sizi mutlu edecekse girin bu işe derim ben. Umarım kimsenin mesajını atlamamışımdır. Kumral da geldi. Kumral'la kapanış yapalım o zaman. Eğer mesajını atladığım olduysa çok özür diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Kanala hala abone değilseniz abone olursanız ve bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu oluruz. Cuma günkü videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Günaydın aşkım. Günaydın bir tanem. Kameraya bakıyor direkt.